Yağmur kendisi için yağmadı. Toprak yeşerdi, ağaç oldu tohumlar. Nehirler kendisi için akmadı. Kıvrım kıvrım geçerken hayat buldu tarlalar. Kendisi için doğmadı güneş. İçini değil içimizi ısıttı. Boşu boşuna geceleri ay görünmedi. Işık oldu, karanlıkları aydınlattı. Ben buradayım dedi. Kar, sis, fırtına, deniz. Dünyamızda aslında biz bir bedeniz. Kendisi için esmedi rüzgar. Kuş uçmadı, koşmadı at. İnsanın iflah olmaz bencilliğine inat.